Herkese merhaba değerli dostlar. Şimdi Garanti Bankası'nı analiz edeceğiz. Yalnız bunu bütün Türkiye'deki bankalar için e, analiz ediyormuşuz gibi düşünelim. Çünkü bütün bankalarda durum aynı aşağı yukarı. Biliyorsunuz iki bin on iki yılında Türkiye'nin yatırım yapılabilir seviyeye notu ilk kez o zaman yükseltilmişti. O zamanlar bankalara çok ciddi paralar girdi. Yabancı fonların e, akınına uğradık o zaman. Bankalar o zaman ilk kez gerçekten ederlerini buldular. E, ama şu an baktığımız zaman, aradan geçen senelere baktığımız zaman Garanti Bankası'nın mesela iki bin on ikideki toplam aktifleri yüz yetmiş dokuz milyardı son iki bin on iki bilançosunda. Şu an iki bin on dokuz e, gelen bilançoda aktifleri dört yüz yirmi dokuz milyara kadar yükselmiş durumda. Ama diğer taraftan baktığınız zaman yatırım yapılabilir seviyenin çok altında olduğumuz için kredi notu olarak bu bankalar belki Deutsche Bank'tan bile sağlam, Deutsche Bank kadar belki değerli. Ama bu şirketler yabancı notunuz neyse, ülke notunuz neyse, kredi notunuz neyse bu sizin tavan notunuz oluyor. Yani bu bankalar belki A A plus not alabilecek seviyede bankalar, dayanıklı bankalar, e, batık kredi oranları çok düşük bankalar. Ama ülke notu düşük olduğu için onların da aldığı not ülke notu oluyor. Yani tavan değerleri ülke notu olabiliyor. Bu yüzden e, fonlar da bu şekilde hareket ettiği için Garanti Bankası'nda olduğu gibi diğer bankalarda çoğu yarı fiyatından işlem görüyor bankaların. Baktığımız zaman şu an Garanti Bankası'ndaki yabancının toplam e, ellerinde bulunan lot miktarı yaklaşık bir milyar lot civarında Garanti Bankası için. Ve yılbaşından beri yedi yüz otuz beş milyon lot sattılar. Yani bu zaten düşük bir orandaki fiyattaki hisse için daha kötü oldu tabii. Son üç ayda ise bu oranın, yani bu çıkan lotun iki yüz otuz yedi milyonu sadece üç ayda çıktı. E, geçtiğimiz hafta bir miktar ilk kez son iki yılın en iyi para girişi olsa da notumuz düşük kaldığı sürece bankalara ciddi miktarda para çekmek çok zor açıkçası. Devam ediyorum. E, şimdi teknik olarak bakmak istersek eğer, şöyle büyüteyim isterseniz. Ben bunu daha önce de analiz etmiştim birkaç defa ama değişen bir şey olmadığı için tekrar yenilemedim. Şu an önümüzde iki yüz, yedi yüz yedi nokta otuz beş bölgesi hissenin bizim için burası direnç bölgesi. Yani bu direnç bölgesini hisse aşmadığı sürece yani ne para girişi olur hisseye, ne bir yön tayin olur, ne de yatırımcı çekebilir. Yani yerli yatırımcı da alıp satmak istemez bu hisseyi. Bu yüzden hissede en son benim bu çizdiğim, e, grafikte altı altmışlardan başlayan yükseliş hareketi, yani şu pik hareketi o zaman gerçekleşti ve, e, maksimum şuradaki ikili tepe yapabilecek seviyeye kadar gelebildi. Yani Garanti Bankası onun haricinde yedi on, yedi yirmi arasında gidip geldi şu anda. Benim size tavsiyem eğer, e, Garanti Bankası ile ilgili işlemlerin, e, devamında neler olabileceği ile ilgili fikirde oluşmasını istiyorsanız bu bölgeyi takip edin sadece. Yani bu bölgeyi takip edin. Eğer bu bölge üzerine geçerse zaten bir yabancı desteğiyle olabilir sadece.
Bu da e, doların düşmesi, piyasa şartlarının çok iyi olması için olması gerekiyor bunun için. Bunu ben takip ediyor olacağım tekrar. Takas analizini sürekli takip ediyorum zaten. Yabancı hala ufak ufak satmaya devam ediyor. Yani kredi notu düşük olduğu sürece bankalara yatırım sınırlı kalmaya devam edecek, bilginiz olsun. Yani sanayi kuruluşları içinde hem karlı olup hem de yabancının almak zorunda kaldığı hisseler var. Onlara yönelmenizi tavsiye ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.